Evet arkadaşlar. Selamlar. <laughs> Bugün 1 Ağustos. Dünya Örümcek Adam Günü. Aynı zamanda tercihlerin başladığı gün. Birazcık tercihlerim hakkında konuşmak istiyorum. Umarım bu videoyu 2x'te falan izlersiniz. Öyle yapın bence. Çünkü herhangi işe yarar bir şey söylemeyeceğim. Sadece kendi tercihlerimle alakalı fikir almak istiyorum. Yani böyle YKS şey kanalları da YKS geçtikten sonra izlenmiyor doğal olarak. Ama bir kişi bile fikir verse süper olur. Gerçekten çok süper olur. Şimdi bakın anlatıyorum. Ben 11. sınıfta falan da az buçuk çalışan bir insandım. O zamandan beri deli gibi İstanbul istiyorum. Tamam, büyük şehirde yaşamama rağmen benim hayalim yani İstanbul'da yaşamak. Ve her zaman ona göre böyle bir hani benim tek hedefim güzel bir üniversite, güzel bir bölüm değildi. Aynı zamanda İstanbul'du yani benim hayalim. Ve şu anda da İstanbul'da elle tutulur üniversiteler elimizde. Boğaziçi, Galatasaray, Yeditepe ve Özyeğin. <laughs> Bazı şahsi sebeplerden dolayı Galatasaray, Özyeğin ve Yeditepe'yi istemiyorum. Yani mesela ya biraz şey sebepler, tamam mesela Özyeğin neden istemiyorum? Özyeğin de isteyen vardır da şimdi aranızda yani. Çok böyle hani züppe gibi geliyor yani. Bunu direkt söyleyeceğim bu şekilde. Çok istemiyorum orayı. Oraya gittiğim zaman mesela çok böyle kendim olabilecekmiş gibi de hissetmiyorum. Ki zaten Özyeğin geliyor mu lan? Bir dakika, çok da triplenmeyeyim de. Ya gelir gibi. Aynen, iki kişi kontenjan artmış. Bir de 1657 ile kapatıyor. Neyse işte. Özyeğin'i işte Galatasaray'ı bir de Yeditepe'yi sildik. <laughs> Elde tutulur sadece Boğaziçi kalıyor. Bu arada mesela ben koç işletme isteyen bir insanım. Koç istememe rağmen Özyeğin öyle hissettiriyor. Neyse. Neyse bunları kapatalım, tamam mı? Boğaziçi siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler istiyorum. Bölüm olarak uluslararası ilişkileri çok sevdim bu arada. Yani tam benlik bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Böyle hani ya neyse işte öyle istiyorum arkadaşlar. Biraz daha böyle dünyada dönen olaylara sesini çıkaran, yani insanlık için bir şeyler yapmak için bir şeyler yapmaya çalışan bir insan olmayı çok istiyorum ve bu en böyle bunu yapabileceğim mümkün bölüm uluslararası ilişkiler. Boğaziçi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler de 1362 ile kapatıyor. Yani bunun gelmeme ihtimali var. Allah'ın işi belli olmaz. Ama kontenjanı da 10 kişi düşürmüş. 90'dan 80'e düşürmüş. Öyle olunca da haliyle gelmeme ihtimali artıyor. Yani beşeri bir insan olarak düşündüğüm zaman gelmeme ihtimali biraz daha şey. O yüzden Boğaziçi Turizm İşletmeciliği düşünüyordum. Çünkü ben dediğim gibi İstanbul takıntısı olan bir insanım. Turizm işletmeciliği okuduğum zaman da biraz şey olacak gibi geliyor. Hani Boğaziçi'nde diye okuyacakmışım gibi geliyor. Mesela turizm işletmeciliğini bölüm olarak kendisine hedef edinen bir insan da olabilir. Ama ben mesela aklımda olmayan bir bölümde hiçbir şekilde.
Yani işletme diyordum ama turizm işletmeciliği olarak spesifik bir şekilde böyle turizm diye nitelendirmemiştim. Mesela turizm işletmeciliği okuduğunuz zaman turizm alanında ilerlemek zorunda değilsiniz. Ama yine de mesela stajınızı falan turizm üzerinden yapmak zorundaymışsınız. Onu da bir arkadaş söyledi. Neyse, bunlar gereksiz bilgiler şu anda. Ama bölüm olarak çok böyle kafamı karıştıran bir bölüm ki bu arada bu da kontenjanı 60'tan 30'a düşürmüş. Yarı yarıya düşmüş. Yani 2450 ile kapatıyor ama bunun bile gelmeme ihtimali var. Bana soracak olursanız. İşte bölüm olarak çok kafamı karıştırıyor. Çünkü turizm işletmeciliği istiyor muyum, istemiyor muyum? Bir anda pat diye ortaya çıktı yani bu bölüm. Ki Boğaziçi'nde bölüm değiştirmek gibi bir şey de pek mümkün değil diye duydum yani. Sonradan ona geçersin falan filan şeyleri de olmuyor. Pek mümkün olmuyor. Bir de ODTÜ'müz var. Bir de TOBB'umuz var bu arada. TOBB da gelir gibi de ya Ankara'ya gitmek istemiyorum. Ankara'ya gideceksem de TOBB'a gitmem. ODTÜ'ye giderim ya. O TOBB da güzel bir okul da. Onun da videosunu izledim. Güzel gayet ama hani ODTÜ ODTÜ'dür sonuçta. ODTÜ Uluslararası İlişkiler 2149'la kapatıyor ve geçen sene yani ve kontenjanı 10 kişi düşürmüş. Ya bunun bile gelmeme ihtimali var bu arada ama hani şu anda biraz daha mümkün duruyor mesela bu. Ama tek sıkıntısı Ankara'da olması. Ya niyeyse böyle bir kafamda çok mimledim Ankara'yı. Böyle bir çok şey yaptım yani. İstanbul istiyorum ya bir defa hani çok böyle Twitter'da falan da İstanbul Ankara kıyasları çok olur ya. Ben orada her zaman İstanbul diyenlerin tarafındaydım. Yani hiçbir zaman Ankara'yı övmedim galiba. Belki bir süre övmüşümdür ablam Ankara'ya gittiği zaman o da. Yani bu kadar arkadaşlar. Derdim bu. ODTÜ mü Boğaziçi mi? Bunların ikisinin de gelmem ihtimali var burada. Biraz daha düşüneceğim yani. 2000 ile kapatmam muhtemelen tercih listesini de. Hani gelir diye inanıyorum yani arkadaşlar. O kadar da olmasın. Kontenjan daralması işte çok dert oldu. Neyse, bunlardan bahsetmek istedim sadece. Umarım ne umarım. Bu kadar. Evet, bu kadar. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.